Arkadaşlar.
Biraz.
Tipe bak ya. Ay, çok şirin. Hello. Aç değil misin?
Acaba amacı nereye gitmek?
Oğlum buraya batacak şimdi.
Bakmaz. Biraz geriden çek.
Tutsana sen.
Oğlum.
Düzgün. Işıksız görünmesi siyah. Şöyle koy.
Bu oraya çıkıp ne yapmayı?
Amacın ne? Etrafını gözetleyeceksin. Oğlum düşecek hayvan.
Hayır, kabuğunu düzeltiyor. Bu ne yapıyor amacı ne ya?
Gezindiğin yere bok yapıyorsun ama.
Oğlum düzgün.
Şuradaydı bakayım. De. Tutsana sen. Elim yoruldu. Salak bir parça. Alil ya ya. Diğer tarafa geçmeye çalışıyor. Amacın bu. Oğlum. Tipe bak. Evet arkadaşlar diyor şu an.
Çok garip bir canlı.
Işığa bakıyor şu an. Ne haber lan? Ne yapıyorsun? Burnunu çıkarttı. Oğlum ne yapıyorsun? Ponçik geldi. Ponçik git.
Biraz yaklaştım.
Döverim ha.
Çok garip.
Amacın ne senin ha? Bak bu dikenler çok sivri, ölürsün.
Normalde böyle. Hatta daha da uzak, bu biraz yakın.
Manyak.
Bu oraya çıkıp ne yapmayı deneyecek acaba?
Ay acımıyor mu?
Acımaz ki, onun derisi o kadar güçlü ki.
Ölümsüz hayvan.
Çekil Erdem, in oradan.
Ne? Buraya geçip izliyorum. Oy. Oy. Oğlum göremiyorum.
Çekil.
Hello, what's your name? I'm fine, thank you.
<laughs> Atlayacak diye korkuyorum da atlayamaz değil mi?
Atlarsa düşer ölür. Oğlum sen söylesen buraya koyacağız seni.
Hey.
Hey sakin ol. Oğlum yemeyeceksin mi lan, yemeyeceksin mi?
Amacı ne? Hayır yemeyecek mi?
Sümüklü. Oğlum kameraya bakıyor.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar bugün atlayacağım diyor.
Amma büyük ha.
Bundan büyüklerini gördüm evde bak. Böyle dev gibiydi, manyak bir şeydi arkadaşlar. Bağırdım, seni çağırdım, sen ödevsiz umurunda hayvan böyle hareket ediyor, direkt eve kaçtım. Değil mi? Sen bu yiyeceksin de sen bu yiyeceksin. Sen eski olduğu yeri göstereyim. Şuradaydı. Buradan buraya nasıl geldi?
Bak şuradaydı.
Şuradaydı. Oradan buraya nasıl geldi?
Buradan buraya ta akşama kadar gelmiş.
Herhalde 90 saat sürdü.
Hatta ne buraya? Şuraya geldi.
Manyak.
Sonra indi indi buraya geldi. Buradan geldi. Sonra ben tuttum buraya koydum. Buradan geldi buraya çıktı. E bu burada ne yapmayı planlıyor ki?
Ponçik döverim. Etrafa bakıyorum.
Ha Ponçik. Uf gözüne bak.
Salyangozu çeksene abi.
Bak. Kedinin gözüne bak.
Kediyi izliyor bu ya.
Oğlum bu ne yapıyor böyle garip hareketler yapıyor.
Kediyi izliyor. Ama bir kameraya bakıyor, bir garip etrafa bakıyor. Niye kameraya bakıyorsun sen, niye? Niye kameraya bakıyorsun?
Dur Erdem.
Kameraya bakıyor şu an. Amacın ne oğlum? Ama göremiyorum ya. Ben çekeyim videoyu.
Oğlum sen
Ver ben tutayım. Oğlum niye arada bir kameraya bakıyor?
bunun amacı ne onu da çözemedim.
<laughs> Manyak.
Gözü çok garip.
Ponçik ne yapıyor lan? Boş boşuna zıpladı az önce. Manyağa bakın şurada.
Oğlum tam.
Sen tutsana.
De bak.
Oğlum elim yoruluyor ya. Tırmanalım şuraya, şuradan izleyelim.
Bak.
İlk ben buldum bunu şurada dedim, sonra Emir geldi, Erdem hareket ediyor dedi. Çek. Onun amacı ne? He?
Yapma.
He.
Uy. Arkadaşlarımız böyle evlerinden devasa şey getirmişler, kavanozu kilitlemişler, getiriyorlar.
Gelsene.
Böyle diyorlar, alıyorlar suyu da içine dolduruyorlar manyaklar.
Lan gözü içeri giriyor bunun.
Emir biz okulda sağda bak kertenkele bulduk. Çocuk geldi dedi ki üstüne basın ezip ezin geçin dedi. Sonra ben geldim ağzına bir koydum çocuğun ağzına. Mal ya, işkence çektirmeye çalışıyor. Günah lan, cehennemde aynısını sana yapacak.
Gözü içeri giriyor.
Manyak mısın sen? <laughs> Manyak mısın neysin?
Her neyse Erdem.